Az önceki videoda gösterdiğim su kemerleri karşı dağdan su kemerlerinin üzerinde kurşundan ve pişmiş kilden yapılmış borularla buraya su geliyormuş. Bir de yağmur sularını toplamak amacıyla yine yukarıda kuyular, su sarnıçları oluşturulmuş bir dizi. Bu su sarnıçlarından aşağıda yaşayan halka bu kanallar aracılığıyla su gönderiliyormuş. İlk girerken burasını gezmiştim ama video çekememiştim. Şimdi bakın, şu su kanallarından yukarıdan geliyor. Hep üzeri kapatılmış. Aşağıya doğru gidiyor. Burada kazı çalışması demin devam ediyordu. Bir arkeolog genç kızımızın kontrolünde çalışanlar buradaki kazıları devam ediyorlar. Bazı yerlerde tabi zamanla göçmüş. Az önce görüştüğüm iki tane arkeolog kardeşimiz bana şunu söylediler. Şu anda yeryüzüne çıkartılan bu Aspendos antik kentinin sadece görünen gerçek yüzünün %2'siymiş.